Niye?
Yoruldum.
Nasıl yoruldun?
Duymak istediğini duyamıyorum.
Ah size.
Kanka ne oldu ki ya? Hayırdır ya? Sıkıntı problem varsa konuşabiliriz. Alta geçebiliriz yani.
Aynen. Varsa bir derdin söyle.
<laughs>
Maddi manevi hani. Ne ya anladın mı?
A bombayı. AB ara bombayı.
Lan oğlum büyük ev açık, büyük ev açık, büyük ev açık.
Lanet AP ya.
Tam kafadan.
Alırız ya.
Bomba.
Tamam lan.
Lan bottan gel gir, canım 22 ya.
Bomba. İstedi buraya.
Sokak gel.
Yukarıda mı?
Kurulu.
Süre bitiyor, süre bitiyor, gir kur.
Kur.
Bomba kuruldu.
Altta shift var sanki ama. Taner o. Son.
Son adam. Helal.
Helal.
Eyvallah.
Gördün mü? SB aldım.
Atayım kanka.
Yok be ya.
Vallahi.
Bomba bomba koş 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 durma.
Bomba. Canı iki ama
Aha değdi lan.
Lan oğlum ben nasıl tutuyorum ya?
Tüh, denk gelmedi.
Abi adam aimini kaybediyor. Önüne çıkmayacak.
Sokak var bir tane.
Köprü açılmış abi. Köprü mü? Merkez açılmış.
Burhan Bey gidiyor.
B mi dönelim ya?
B'de var.
A'da da var.
Kim var?
Burhan Bey girdi.
Gidin abi B'ye.
Ben köprüden
Kurulum bir canı bir.
B kurulum. Solunda Yiğit abi.
Allah solda da varmış kurulum. Merdiven.
Biri A'da.
Biri AB arasında, biri B evdeydi.
Teknik
Teksin.
Kurulumda var mıydı?
Evdeydi, evin kapısında. Al yerden çıktı abi. Yapıştır.
Bomba kuruldu.
Aa. Öteki aşağı mıydı?
Aşağı indi dışarıdan.
Bomba imha edildi.
User joined your channel.
Abi şu Krisler A'ya giremiyor mu ya?
Görev başarısız.
Ben uzak doğuyorum ya.
AFC açılıyor ya.
Baksana en arkadayım ben. Nasıl gireyim?
Değil, tamam.
Yakında olsam gireceğim de. Bomba.
Tam kafadan. İki kişi.
Duhan merkez bakabiliyor musun abi ya oradan?
Ya bu ne lan?
Yani abi tek tek giriyorsunuz.
Hemen doğar.
Tam kafadan.
Bana bir dikkat Batu.
Abi arası
Kurulum.
Bak büyük ev girince siz de girin.
Kafa avcısı.
Kurun.
Büyük ev dikkat et.
3'e 2'siniz.
Canım 9.
Yani
Bana
Yan ev.
Bomba kuruldu.
Tamam, büyük camı uzaktan bekleyin.
Abi ara. Yani büyük ev.
Volkan ben seni izleyeyim otur da. Sağında Volkan.
Kafanı görüyor August geldi.
Allah'ım mermi bitti ya.
İşte büyük ev.
Büyük ev bir. Son adam.
Adam büyük ev.
Mermi bitti ya.
Öyle.
Helal.
Adamın karşısında nasıl kaldım gördünüz mü?
12 duvar mermini sıktın değil mi?
Ha?
Şeyde
12 duvar mermisi var mı?
Görev başarılı.
12 vardı.
AB ara bombaya düştü.
Evet, güzelmiş abi. Direkt patlattı lan.
Hep beraber abiler.
Canı yok, canı yok, canı yok.
Bombaya düştü.
Tam kafadan.
Evet şurada.
Bomba kuruldu.
Hep beraber girdi mi adamlar afallıyor abi. Sıkacak.
Abi de abi ara, abi ara, abi ara
Sıkacağını sık.
AB arası, AB arası.
altta.
Topluda bir girdik adam aynı anda sıkacağını sıktı. Biz birden sıktık adamı ama. Çat diye öldü.
A'ya bir girdim kardeş. Gidin gerek mi aldı?
Abi
Böyle gene
Hadi be.
Herkes zaten.
Yine mi geleceğim?
Aha öldü la. AB ara.
Hayır.
Tam kafadan.
Üf.
Hadi be, girin abi artık, gir yani be, gir, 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 burada var, gir. Ha? Son bir kişi çök, bu adam da B'deydi en son.
Kur.
Abi ara geldi. Altta, A altta, bu kadar.
Abi ara gel. Ya gelir o kadar insan içinden bir gelir lan.
Geç kaldı adam.
O kadar hızlı
Geç kaldı, 7 kaldılar ha.
Bak hadi.
Çık gir yaptı, yetişemedi.
Öldü.
Kanka iki var. İki bomba evde.
Toplu katliam.
Çok iyi be.
Ben biliyorum ya, biri uçacak dedim ben.
Kapı
Helal.
Bir tane merkez var adam.
Canım 20. Canım 20.
Bomba kuruldu.
Arka bende kankiler.
Korktun mu?
Adam yana geldi.
Tamam. Kurulum var. Taner sen açılma dur. Büyük ev.
Canı çok az. Tabanca vursan ölürüm.
İlla HS atacak.
Bir de vurabilsem.
HS atacak kanka.
Evet.
Ha.
<laughs>
Yoksa vurur.
Kırmızı takım kazandı.
Alkollü yok.
Klan rütbe aldı mı? Hemen bakıyoruz.
Hemen.
TD yap Yiğit'cim. Seri yap.
Almış, almamış.
Niye almamış lan?
Seri kayıt akıyor. Yiğit'cim SD yapacaksın mı bugün?
Aga bizim 165'imiz yok.
Abi Volkan abi. Şu,
Efendim canım.
Aşağıya açar mısın abi?
bir dakika. Alttaki yeri aç. Volkan abi geç.
Evet aç orayı. Hı. Bir kişi daha etsin bak o dördüncü slot.
Ah!
Oğlum o dördüncü slotu kapatma ya. Yukarıyı kapat.
Kapatmana gerek yok.
Çok pardon ya. Kimdi o?
Alta geç yukarıyı kapatın diyorum.
Aşağı gittim ya.
Ha.
Seni var ya.
No problem abi.
Senin canını yerim canını.
Köprüdeyim ben de.
Yiğit macun önemli.
Macunu bitmiş ya.
<laughs>
Aman ya Rabbi Yiğit abi ya.
Ne oldu yine? Ahmet aman ya Rabbi aman ya senin şeyin. Ya hepinizin bir şeyi var, özelliği var yemin ederim.
Ya diyor ki. Aa
Özürümüz mü var?
User left your channel.
Macun diye dalga geçin. Alacağım hepinizi kucağa. Az kaldı. O
<laughs>
<laughs> Macun şart ya.
bilgisayarın macundan
Geliyorum şimdi.
Kask koruması tam kafadan.
Büyük ev 2-3 var canı birbirinin.
bunda var.
Hayalet karakter.
Ben sıktım ya.
Büyük ev 3.
Olsun erken.
Hayaletin canı az. Büyük ev.
Adam arkamdaymış ya. Sokak.
Allah'ım ya.
Baktım ben ya.
Basmayalım ya. Fazlalar adamlar beyler.
Aa altında var.
Güm. Otur lan bana.
Üf.
Botlar niye?
Bomba kuruldu.
Affedersin Taner, açılmayacağım bir daha.
Affedersin evet. Ben de açıldım.
Görev başarısız.
Ben A'dayım.
Ne?
Adam ol.
Ya ben niye C5 aldım ki?
Uzun var. Köprü. Ulan.
Sokak bir, canı bir. AVK'nin.
Kapıdan.
Istek gelecek mi bana?
Kanka B
Oo.
Kurulum.
Girdi açtı.
Bomba kuruldu.
Ya ne yapayım ben ya?
Oğlum neden tutamıyoruz ya?
Hacılar bir sarı marı atın bir şeyler. Abi herkes ölüyor, ben anlamıyorum ki nasıl ölüyorsunuz ya.
Görev başarısız.
Ben tamam, ben duruyorum ama gelip vuruyor adam. Ne yapayım Yiğit, alayım mı?
Al işte.
Geciktik şu an.
Aa ben de onu sardım.
Köprü bir geçti Doğan.
Ya sokak bir.
Ne yapıyor ya?
Büyük ev bir.
Aşağı in.
Benim mermi yine değmemeye başladı. Şu odayı alın benden ya. Sokak öldü.
Helal lan Taner. Son 3. 3'e 2'siniz hadi.
Kanka.
Helal.
Vursaydı keşke lan.
Ya adam A girmiş.
Biri demirde.
Aynen.
Üstte üstte demir. Yan eve geçti.
B'ye gitmesin onlar.
Olabilir.
Bomba kuruldu.
Hadi la hadi, el almamız lazım.
Bunun üstündeki sesmiş biliyor musun yani?
Kaç kaç yendik biz diğer el?
Pat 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 duruyor ya.
Görev başarısız.
He?
5-1 herhalde bilmiyorum.
5-1.
Tamam, 2 el almamız lazım.
Köprü için.
Bıraktım demiri ya.
Helal lan Taner.
Köprü kalabalık.
Arka bomba yedi.
Köprü dönelim abi.
Tamam tamam, sıkıntı yok. Ben...
Dönüyor mu köprü?
Yok yok.
Aman önünde
Sokakta var ama var da.
Var mı Yiğit?
Canı bir. Köprü canı bir.
Uçtu Yiğit o.
Öldü. Benimki öldü.
Helal lan. Helal.
Info verin.
Helal.
Öldü.
Hadi. Yine aynı durun. Sağlam durun.
Görev başarılı.
Ben koşuyorum ya A'ya. Köprü bıraktım.
Demire yetişirsem geliyorum ama bombadan geçemiyorum, geç kalırım.
Ha. Var. Son bomba kötü değil.
Bombayı da gene sen.
Uzunlar. Köprü.
Sokak.
Sokak 2. Büyük ev.
Hızlı.
Kanka o köprü.
Büyük
A dön A dön.
Kurulum geçti.
Bomba atın lan şu kuruluma.
Abi yarım can.
Abi
Ölmedi.
Bomba kuruldu.
Sarı mayın atalım abi.
Ya tek yedim ya sokakta. Açılmadım ha. Merdivene.
Görev başarısız.
Bir kişi köprüye geçsin, ben A'ya geçtim.
Bir de Chris oldu.
Büyük ev.
altta.
Büyük ev çıktı.
Oğlum adam gelmiş ya. Merdiven de altta A'da.
Öldü öldü.
Demir kapıda öldü.
A'da öldüm. A'ya.
Adam A'ya gelmiş ya.
Duruyor.
Helal. Son 3 adam.
Sokak. Sokak var galiba. Yanlış mı?
Son 3 adam.
Tamam, açılmayın, gitmeyin.
Gitme gitme gitme.
Yani sokak arkada ya.
İki kaldı. Duhan bence solunda. Keskinli.
Demir altı mı? Aa, aynen aynen. Bir tane daha o da orada.
Helal.
Merkez.
Evet.
Merkeze yürü. Helal.
Lan var ya nasıl sesini aldım. Keskin.
Köprü benim işim değil ya.
Lan Duhan bak.
Oğlum tutamadığın yere gitme.
Lan köprüye.
Bak oynayamazsın.
Bomba.
Ay.
Ya belanı
Tam kafadan.
Aa kapı.
Kafa avcısı.
Çıktı mı demir?
Son 2.
Helal. Son adam.
Demirde vurdunuz mu kimseyi?
Helal lan Doğan.
Yo.
Demin altta bir vardı.
Tamam. Buradaymış hala kanka.
Neyi info veriyor?
<laughs> Ses alıyor bak bak.
Lan bir A'ya geçtim, el döndü ama.
Lan Doğan kaç kişiyi vurdu uzunlar ama. A girdi, A girdi.
Ölme.
Büyük ev, büyük ev, büyük ev A.
Demir geldi, demir.
Büyük ev 4.
A, A girdi. 4'ü de A.
Helal lan.
Tam kafadan.
Son iki.
Büyük can, büyük can, büyük can.
Ulan merkezde bıraktım ha.
14 canım var ha, ölmeyin.
Son adam.
Son adam.
Canım
Bir can o da. Büyük ev, büyük ev, büyük ev.
Büyük ev.
Sokak geçti. Sokak geçti. Çıkmaz olabilir. Hayır.
Hadi gelişine.
Sokak sende.
Kafasına vuramadım ya.
Aynen.
Bot ya, fantezi peşinde bu da.
Yok Volkan abi helal.
Yalnız var ya, A'yı iyi savundunuz ha.
6 kişi vurdum. 6. 5 kişi.
Bana oynayacaklar.
Ahmet sen dur da.
Hayır, yok yok. Tamam bitti. Onlar bitti.
Lan gelmiş sokak. Sokak 2. A arkada 2-3 kişi var beyler. A geliyorlar.
Bıraktım yerini.
A dön.
A'ya A'ya.
Hani şöyle ya.
A çukurda. Helal son 2. A çukur. A çukur 1. Kurulun. Helal.
Mavi takım kazandı.
<laughs>